Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? İnşallah bugün Yengeç Burcu ve yükselen Yengeç Burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar otuz otuz bir Ocak bir iki Şubat için olacak. Bakalım bu dört gün içinde Yengeç Burcu ve yükselen Yengeç Burcu için neler öngörülüyor? Yani Yengeç Burcu niyet ediyorum, abonelerime niyet ediyorum ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Bakalım bu dört gün içinde Yengeç Burcu için neler görünüyor? Enerjiniz, sağlık durumunuz, önemli bir olaylar dört gün içinde varsa bu nasıl bir olaylar olur? Ee, işler, ilişkiler. Şimdi Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazar. Enerjiniz, bak para üçlüsü görüyorum. Enerjiniz gayet güzel arkadaşlar. Böyle işbirliği içindesiniz. İnsanlara bak yardıma koşuyorsunuz. Aktifsiniz. Bir şey yapmak istiyorsunuz bak. Öyle bir güzel bir enerji, sağlıklı bir enerjiniz üzerinde görünüyor bu dört gün içinde Yengeç Burcu. Bir şeyde uğraşmak istiyorsunuz bak. Enerjiniz bu bak istek. Hiç e, erinmiyorsunuz ne demek. Ve bundan yorulmuyorsunuz. Keyif alıyorsunuz arkadaşlar öyle e, şeylerden. Ve enerjiniz nasıl bir başarılı olacaksa işbirliği içinde mesela bir proje üzerinde çalışmak, birine bir şey konuda yardımcı olmak, belki bir şey üstlenmek gerekir. Bunu da başarılı olacağınıza gösteriyor. Sağlık durumunuz kupa altısı. <clears throat> Sağlık durumunuz arkadaşlar, hani çocuklarınız varsa belki çocuklarla ilgileniyorsun ya da eskiyle bak geçmişinizde bir kronik bir hastalığınız varsa ya geçmişinizde bak çocuklukta
Uyansana lan İzmarit.
geçmişinizde yaşadıklarınızı arkadaşlar ya çocuklukta yaşadığın, yaşadıklarınıza şu an bak şu anınıza etkili olabilir. Belki psikolojinize etkili olabilir. Ee, geçmişinizde yaşadıklarınızı. Sağlık durumu bak böyle bir şey görünüyor. Normal bak geçmişinde yaşadıklarınızda bir şey yoksa, bir travmaları yoksa bunun etkisinde olmaz. Ama varsa biraz etkileri var. Ve bunlar bak bunlar daha geçmişinde yaşadığınız şeyler, belki çocukluğunda yaşadığınız şeyler önce çözmeniz gerekir. Oradan bak bazı şeyler şu an sağlık durumunuz bazı şeyler varsa bunun geçmişinde kaynaklanıyor. Ee, önemli bir olaylar bakalım. O para ası Yengeç Burcu sizin için bak önemli olay. Bir yeni bir girişim, heyecan verici bir girişim.
Uyansana lan İzmarit.
Heyecan verici bir girişim görünüyor arkadaşlar. Ee, Belki bir şey satın alacaksın. Önemli bir yatırım yapacaksın ya da somut bir şey bak. Somut bir şey başlıyor. Belki bir iş arıyorsun, yeni bir iş bulacaksın. Çünkü bak yapacağın şeyler bak bu ne yapacak? Bu tılsımı toprağa ekiyorsun. Ne demek? Bir şey başlıyorsun. Ve yaptığın şeyler bu dört gün içinde size bir adım atıyorsun. Ve bunu geleceğine sana kar getirecek. Ne demek? Para getirecek, kazanç getirecek. Mesela oturuyorsun, iş işi yoksa bir şey yapmaya başlıyorsun. Bir el becerin var, bir şey örmeye çalışıyorsun. Evet, satarsın, para kazanırsın. Mesela başka bir şey, ne diyeyim, basit bir şey. Sosyal medyada kanal açıyorsun. Öyle diyeyim. Evet, bu da sana bir geleceğinde bir kar getirecek. Bak bu dört gün içinde böyle bir değerlendirin.
Uzan alan İzmarit.
<clears throat> Değerlendirin, iş konusunda, kazanç konusunda değerlendirin arkadaşlar. Ve işler, adalet kartı, işlerinizde buradan görüyorum adaletsizlikle mücadele etmek. Resmi işleriniz var arkadaşlar, resmi. Ee, ve buradan görüyorum bak sanki biriyle çalışanlar varsa bak birine hesap vermek gerekir, hesap kesmek gerekir. Adalet kartı, bu ne diyor? Resmi işler görünüyor arkadaşlar. Belki bir yerde adliyede işiniz var. Belki birine mahkeme var, bilmiyorum artık herkes ne varsa. Birileri için bak bir şey üstlenmeniz gerekir. Ya da bir ceza bak geçmişinizde bir ceza yediniz. Cezanızı ödemeniz gerekir. Bak resmi belgelerle. Burada nasıl nasıl diyor arkadaşlar? Sanki ektiniz, biçiyorsunuz ya da iyi bir şey yapıyorsunuz buradan görünüyor. İlişkiye bakıyorum. İlişki bak biraz can sıkıcı bir partnerinizi sen biraz bir konuda bak beklentinizi birbirinize karşılamıyorsunuz görüyorum. Biraz can sıkıntı içindesiniz. Bir şeyde uğraşmaktan bıktınız, istemiyorsunuz. Belki partner sana bir şey te- teklif ediyor, bir yerde seni götürmeye çalışıyor. Belki seni bir yerde davet ediyor ama kabul etmiyorsun. Böyle bir bir şey yapmak istemiyorsunuz. Ee, ve bekar olanlar için sanki hayatınıza birileri girmeye çalışıyor. Ama sen ona sırtını dönüyorsun. Arkadaşlar özel hayatınıza dair şu an sunulan fırsatları bu dört gün içinde birileri seni bir yere davet eder. Sen de konuşmak isteyebilir. Sakın bunu yüzünü çevirmeyin arkadaşlar. Bu da sizin için bir şey bak değişti. Bunun sayesinde bu rutin hayatında çıkıp özel hayatında Rutin hayatına çıkabilirsin diyor. Çünkü bu kartımız ne veriyor? Nasıl bir enerji? Biraz çok fazla rutine, rutine girmişsin. Rutin hayatına, monoton hayatını yaşıyorsun ve bundan birazcık çıkma zamanı geldi. Bu dört gün içinde sana böyle bir fırsatları olacak. Yeter ki bunları değerlendir. Yeter ki bu fırsatları gör. Evet, bir partner sana tüm varlığı, de, de, tüm varlığıyla olmak, destek olmak istiyor ama sen kabul etmiyorsun. Romantik duyguları, gerçek aşk. Seni gerçekten seven biri var. Sana bir şey teklif ediyor. Sana bir şey bak, nasıl diyeyim? Şey sunmaya çalışıyor belki bir seninle beraber olmak istiyor ama buradan görüyorum yengeç burcu hiçbir şey bundan uğraşmak zamanı yok ya da istemiyor.
Uyansın.
Pardon arkadaşlar. Bakın Perşembe nasıl bir gün? Aşıklar kartı bak. Romantik bir gün olabilir birileri için. Birileri için burada bir kararlar vermeniz gerekir arkadaşlar. Seçim vermeniz gerekir. Çünkü bir şey bak yol ayrıma geldiniz. Ve burada hangi yolda yürüyeceğinize bir karar, bir seçim, bir tercih yapmanız gerekir. Böyle Perşembe günü itibaren bunu yapacaksınız. Bu kararda kaçamazsınız. Bu kararları karar, bazı kararları artık uzatamazsınız. Perşembe günü bunları vermeniz gerekir. Bu kararları bak biraz kalbinizi, duygularını, duyguları dinleyecek. Her zaman aşıklar kartı çıktığı zaman bir karar veriyorsa bunları duygularını dinleyeceksiniz. Cuma günü Cuma günü tekrar para ikilisi, tekrar ikilem olabilir. İki kişi bir anda olabilir. İki, iki, iki iş bir anda yürümeniz, yürütmeniz gerekebilir. Ya da bak ekstra bir iş, ekstra bir kazanç olabilir. Ne demek? Yani bir kazanç kapınız açılıyor. Çünkü burada para sikesi var, yeni bir girişim. Ekstra bir gelir elde edebilirsiniz. Para kazanabilirsiniz. Ee, öyle söyleyeyim. Böyle cuma günü bak cuma günü bu görünüyor. Verimli bir gün. Ee, cumartesi kılıç ikilisi ve cumartesi günü biraz görüyorum. Bir şey bak görmezden geliyorsun bak. Şey. Görmezden geldiniz sorunları, teklifleri bak bir karar vermeniz gerekir. Tekrar demek ki perşembe günü kararları veremedim. Cumartesi günü bu kararları mecbur vereceksin. Bunu kapalı gözünde ya da baskı altında vereceksin. Bak mesela perşembe günü bir senin tercih var. Ama cuma günü böyle bir tercih yok. Bir şey mecburiyette bir karar vereceksin. <sighs> Bir şey de bak.
Cumartesi günü arkadaşlar bazı sorunlar var. Bu sorunları görmezden gelmeyeceksiniz. Vermeniz gerekir kararları. Bu kararları bak kapalı gözüyle veriyorsun bu kararları. Demek ki bir tekrar Perşembe'ye gidiyorum. Perşembeden kararları da kaçmayın. Çünkü bunlar cumartesi bir baskı altında ya da nasıl diyeyim aceleyle bir şey tercih etmeniz gerekir. Hafta son cuma günü, yok pardon, pazar günü Azize kartı. Pazar günü Azize kartı arkadaşlar, bu sezgilerinizi dinleyin arkadaşlar. Yengeç burcu. Sezgileri size ne diyorsa, sezgileri sana ne, nereye yönlendiriyorsan oraya git. O, bu biraz kapalı bir kart. Hmm, e, çok yavaş bir enerji taşıyan bir kart. Hatta bak araştırma, soruşturma yapmanız gerekir. Ve Azize kartı bazı sırlar ortaya çıkabilir bak. Sırlar ortaya çıkabilir ya da bir şey sırda tutmanız gerekir bak. E unutmayın ki pazar günü sezgilere göre hareket ediyoruz. Yengeç burcu sezgiler sinyali yanıltmayacak. Arkadaşlar açılımımızı sona erdi. Size güzel günler, sağlıklı günler geçirmenizi diliyorum. Sizden ricam video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.